Bakalım ne geliyor. Evet o kadar. Acele etme. Kalamana hiç şey yapma. Kalama açık değil mi? Tamam. Evet, balık göründü arkadaşlar. Balık geliyor. Güzel bir levrek inşallah. Evet. Paşa geliyor paşa. Maşallah sana. Sana maşallah. Tamam. O iş bizde. Agam.
En sonunda be.
Hayırlı olsun.
En sonunda baba.
Hayırlı olsun.
Ey maşallah.
Az önce saldırıyı aldım ben. Agacım. Al şöyle eline. Oradan değil, yanaktan. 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 Ha. Eline kancaya dikkat et ama.
Oh.
Agam tebrik ederim.
Sağ ol reis.
<laughs> Hadi bakalım.
Senin başına. İşte bu be. En sonunda be reis.
Rastgele.
En sonunda ya.
Hadi tebrikler agam.
Sağ ol abi.
Devam. Arayalım, balık var. Çünkü az önce saldırı ben de aldım. Devam edelim.